Gençler merhabalar, ben mezun MF. Bugün sizlere benim kullanmadığım, elimde boş kalmış kitaplardan olan Matematik 1 Final Yayınları Soru Bankası'nı tanıtacağım. Tanıtımdan ziyade aslında 11. sınıfların şu anda aklında şöyle bir soru var. Hangi kitap alalım muhabbeti. Bu piyasada olup da sağlam olan yayınlar arasında olduğu için önermiyorum başlangıçta almalarını. Ki ben çözerken şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi hani boş, temiz daha. Sadece zamanında bir çözmeye niyetlendim. Ve gerçekten zorluyor yani. Kaliteli bir yayın. Soruları kaliteli. Ben bunu YGS öncesi 12. sınıftayken Temmuz ayında aldım ilk başladığımda ve gerçekten çok acıttı, üzdü. Daha sonra bu sene mezundayken de Karekök ve Fen çözerken dedim ki arkadaşlarıma, gençler çözeyim mi? Hani gerek yok dediler yani. Biz geçen sene çözdük, fen lisesinde arkadaşlarım vardı. Zorlandık ve zorlanıyoruz dediler. Ben de tamam dedim, yani kalsın o zaman. Ki bence kalması iyi olmuş. Zor bir sınava karşı gerçekten insanı çok iyi hazırlar ama bu sene sınav kolay geldi ve benim kafam rahattı. Bu kitabı çözmediğim için de iyi ki çözmemişim diyorum hani bu seneki sınava göre. Şimdi final yayınlarının mantığına gelirsek, final yayınlarının dershanesine gidenler illaki olmuştur. Finalin mantığı şu genelde. Soruları cebirdeyken çok kaliteli. Yani kısım var ya, denklem kurmadan bir öncesi, birinci dereceden denklemler kısmına kadar. Burada aman aman zorluyor final yayınları. Şimdi geçen sene problemlerini bana fotokopi halinde hocalarımız derste dağıtıyordu. O zaman oradan biliyorum ben. Tamam eyvallah. Problemleri de güzel ama FEM'in konu özetlerinin problemleri bundan daha iyi. En azından kurgusal olarak. Final yayınlarına mantık şu. Sayıları zor verelim. Yani sayılar öylesine öğrenciyi zorlasın ki nokta atışı. Çözülmez demiyorum. Bakın bu kitabı çözenler vardır. Çözmüş olanlar vardır. Ama bence gerekli mi? Üst segment bir kitap bence. Çünkü 0-1 öğrenci, yani 11 sınıftaki bir öğrenci için şu konularda bu zorluk gerçekten fazla. Yani konuyu öğrenemeden soğumaya başlayacaktır. O yüzden final yayınlarının Mat1 Soru Bankası'nı ben başlangıç olarak önermiyorum. Ancak temeli olan bir öğrenciysen olabilir. Temel yeni atmışsındır. Bir kitap bitirmişsindir. Yani şu anda 11'den 12'ye geçenler bunu almayacak ama, yani almasın diyorum ama diyelim ki 2 kitap bitirdi bu çocuk yazın. 12'ye başladın. Al bunu çöz mesela, artık çözebilecek olgunluğa gelmişsindir sen.
Mesela Ağustos ayı geliyor. Konuları bitirmiş eleman. Ben görüyordum geçen sene. Ben mezundayım. Bende öyle bir özgüven yok. Konuları bitirmiş yazdan. Deneme yapmaya başlıyor ama deneme tamam. Bilgiyi sıcak tutar. İşte işlem hızlılığı ve süreyi kullanma konusunda insana böyle bir kalıba oturtur. Artık bir süre sonra kendin istem dışı bir şekilde süreni arttırmaya başlarsın. Ancak sıfır bir öğrenci adına konuşuyorum ben. Konuları bitirse bile ileride unutmaya başlayacaktır. Bir kitap sınava kadar illaki elinizde altta bulunsun. O kitabın tüm konularını çözeceksiniz diye bir şart yok. Girersiniz denemeye, baktınız köklü sayılardan bir sıkıntınız var. Açın buradan köklü sayıları çözün. Buradaki sorular baba yiğit sorular. Hani tekrar deneme çözersiniz. Baktığınız fonksiyonlar batmaya başladı, yapamıyorsunuz. Fonksiyonları çöz buradan bitir. Zaten ister istemez bir süre sonra elinizdeki sorular tükeneceği zaman bunları çözmeye kalkacaksınız. Yani elinizde boş kitap bulunsun. En son şey diyorduk. Bu kitabı kim çözebilir? Fen liseliler çözebilir. Daha temeli oturmuş öğrenciler çözebilir. Temelin üzerine kendini geliştirmek isteyen, bir kitap çözmüş ve zamanı olan öğrenci alıp çözebilir. Kitap kalsın gençler. Kitabın kalması sizin bir zararınıza olmaz. Yani bu kitaba ben 15 lira verdim. Eyvallah, 15 lira bir öğrenci için gerçekten fazla para yani. Hangi birimiz gidip 15-15 sokağa atıyor muyuz hiç? Öyle 3 tane kitap aldığınızı düşünün. Çözmediğiniz elinizde kalan 45 lira yapar. Az para değil. Ama sen bunu al. Birazını çöz. Gerisi kalsın. Yani alabileceğini al. Kitaptan faydalanabildiğin kadar faydalan. İşine yaramış sayılır. Şimdi sayılar muhabbetinde bir uyarıda bulunayım. Sayılar yazıyor ya. Bunun içinde karma bir yapı var. Yani sayıların karekökü açtığınız zaman sıralı gidiyor veya femi açtığınız zaman sıralı gidiyor daha çok. Ama veya işte taban aritmetiği falan da var bunun içinde. Sayıların içinde. Denemede çıkan soruları toplamışlar anlayacağınız. Yani demin şurada bir mutlak değer sorusu vardı. Mutlak değer sorusu üzerinde hemen örnek göstereyim. Fonksiyon koymuş adam buraya. Yani mutlak değer içerisinde fonksiyonu taratmış. Bakın köklü koymuş buraya. Siz bu kitabı çözmek istiyorsanız mutlaka temelinizin oturmuş olması gerekiyor. Yani üslü sayı mesela üslü de var üzerinde. Mutlak değerden sonra geliyor ama üslü bu kitapta.
Üslüler burada mesela. Bu kitabın amacı temeli olan bir öğrenciye daha iyi bir konuma getirmeye çalışmak. Denemelerde çıkacak soruların çoğu buradadır. Yani girersiniz denemeye, çözemediğim dediğiniz soruların hepsi buradadır. Ben bundan eminim. Bu kitapla haşır neşir olmuş birisi değilim. Ama gerçekten buradaki sorular başını çözmeme rağmen ve bana WhatsApp üzerinden gelen sorulardan da gördüğüm kadarıyla denemelerde çıkacak sorular. Problem kısmı. Problem kısmına kitabı bitirmiş bir arkadaşım dedi ki sayılar kısmında zorluyor, sayıları nokta atışı istiyorken problemler o kadar zor değil ki ben problemlerine baktım. Gerçekten piyasadaki problemlerin toplanmış hali. Ancak problem bilgisi olmayan bir öğrenci için zor olacaktır. Baştan uyarayım. Kitabın o kadar problemler konusunda sıktığı yok. Kim çarpanlara ayırmaya? Çarpanlara ayırma da güzel. Çarpanlara ayırma güzel yapılmış. Yani gerçekten denemede çıksa bu ne diyeceğiniz sorular. Kalıp sorular. Bakın bunların hepsi kalıp sorudur. Yani hocaya götürdüğünüz zaman direkt çözmeye başlar. Bir öğretmene götürün bunları. Gerçekten yetkin bir öğretmen olsun. Direkt çözmeye başlar. Çünkü kalıp sorulardır. Bu soru. Hani denemelerden toplanmış ama kaliteli. Gerçekten normal denemede gelecek bir sorunun kaliteli halidir bu sorular. Öğrenciyi üzer. Hani ağlatır dediğimiz sorulardır. Polinomlar LYS diye geçiyor. Gerçi buradaki polinomlar muhtemelen, açalım bakalım, şey kısmıdır. Buradaki polinomlar daha çok çarpanlara ayırma ve polinomların kendi içerisindeki işlemlerle yapılabilecek polinomlar. Yani gidip de işte bir parabol denklemine benzettiğiniz o işte denklemli sorulardan değildir bunlar. O kadar matematiksel olarak düşündürmez adamı. Ama bunlar da güzel işlerdir. Şimdi ne yalan söyleyeyim. Bu adamlara her türlü güveniyorum. Ha ben çözdüm mü çözmedim. Gerek duymadım. Ama gerçekten sağlamdır, güzeldir. Kitaba dediğim gibi temeli olan öğrenciler erişim sağlasın. Onlar kullanmaya çalışsın. Yoksa temeli olmayan bir öğrenci için gerçekten zor bir kitap. Gerçekten zorlayıcı bir kitap. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar. İyi günler.